Ha lanet olsun. Hayır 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 hayır. Hulk, sen artık Hulk'ın adamı olmaktan çıktın. Ve resmen bana işkence yapıyorsun. Aa! Kaç dostum, kaç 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 kaç. Örümcek güçlerim yine aktif değil. Bırak beni Hulk. Bırak beni. Dövemezsin beni. Döverim. Ben döverim. Hayır hayır. Vurma bana. Hulk, sen iyi bir insansın. Bak. Avengers'ın lan. Allah'ın yeşil devi. Lan bir tane. <laughs> Vuramıyorum da. Hulk bırak beni. Lan oğlum bırakır mısın? Bak orada kuş var. Ha? Kuş mu var? Hani nerede? Nerede olacak? Bak orada. Aa! Kaç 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 kaç. Vurduk vallahi, bayılttık bayılttık bayılttık. Hayır. Kaçmak lazım, kaçmak lazım. Ya yeter artık Hulk. Ben senden niye kaçmak zorunda kalıyorum kardeşim? Allah. Ulan kırdık kırdık belimizi melimizi hep kırdık. Ama neyse en azından kaçıyoruz. Koş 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 koş. Hulk beni bulamaz, Hulk beni bulamaz. Vallahi güzel kandırdım. Harika kandırdım. Kaç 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 kaç. Kuşlar fikri iyiydi. Ya yemin ediyorum bıktım ben bu Hulk'tan. Hey yardımcı ol bana. Yardımcı ol. Selamlar. Merhabalar keşiş. Keşiş diyorum, gezgin. Kardeşim yardımcı ol. Benim buradan kaçmam lazım. Hulk peşimde. Ne diyorsun birader, müptezel misin ya? Lan ne, ne müptezeli? Ya Hulk. Ulan ne demişler? Kel gör, kendi işini kendin gör müydü, öyle bir şeydi. Kaç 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 kaç. Şu tren yolundan gidelim. Bulamaz bizi. Hayatta bulamaz. Aa, nerede bu? Nerede? Hey sen. Şşt. Buraya bak. Buraya bak, gel buraya. Spider-Man'i gördün mü? Gel diyorum sana. Gel. Yoksa ölürsün. Gel lan. Spider-Man'i gördün mü diyorum. Ulan insana bak nasıl kaçıyor. Gel lan buraya Spider-Man. Tünelden gitti, vurma. Tünelden mi gitti? Bunu söylemek bu kadar mı zor? Aşağılık örümcek adam. Demek kaçabileceğini sanıyorsun ha. Bulacağım seni. Bulacağım. Koş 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 koş. Kaçtım sonunda, kaçtım. Bayırdan da aşağı gittim mi kimse beni bulamaz. Kimse. Aa. Bu ne lan? Oğlum ormanın ortasında bir yer var. Ve insanlar burada vücut geliştiriyorlar. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, spor salonu. Bayağı spor salonu ormanın ortasında. Lan. Allah'ım, bu bir işaret mi yoksa? Bu işaret burada vücut geliştir ve halkı döv anlamına mı geliyor?
Merhabalar. O ne lan, orangutan gibi, şuna bak oğlum, bu nasıl kadın? <gasps> Siz burada mı vücut geliştirdiniz? Evet canım, ben burada geliştirdim. Burası gizli Kong spor salonu. Burada kas geliştiren aygır olur. Bu, burada kas geliştiren aygır mı olur? O zaman benim ihtiyacım olan tek şey burada kas geliştirmek. Ben ne dedim zaten, sığır geliştir burada. Tamam ya, öyle sığır mığır kırıcı oluyor ama Allah Allah. Ne biçim konuşuyorsun kız sen benimle? Sığır mığır ha? Vallahi yürü git. Delirtmeyin lan beni. Kimse bana sığır diyemez. Ne oldu lan? Vurunca çöktü kaldı. Bugün burada vücut geliştireceğim. Hulk beni bulmadan kocaman bir adam olacağım. Lakin önce bunları kovmam lazım. Ya şşt, hanım abla hadi. Salon kapandı hadi. Hadi. Allah kurtarsın hadi. Çık çık. Ha? Yüzüne vurmadım ki. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Kafayı yedi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte spor salonuna gidip vücut geliştirme serisine devam ediyoruz. Lakin bugün normal bir gün değil arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sahil kenarında güzel kızların olduğu mekanda değiliz. Tam tersine ormandayız, yabandayız ve halktan kaçıyoruz. Kaçarken de böyle bir mekana denk geldik. Nasıl ama? Güzel değil mi? İşte görüyorsunuz, spor insanı her yerde ve her koşulda yakalar. Biz de ormanda halktan kaçarken gizemli bir spor salonu bulduk. Arkadaşlar burada daha önceden görmediğimiz aletler falan var. Vücut geliştireceğiz ve halkı dövmeye çalışacağız. Biliyorsunuz klasik seri, zaten sağ üst köşeye bakarsanız ben örümcek adamla bir kas geliştirdim. Lakin buranın diğer salonlardan bir farkı var. Arkadaşlar başlıktan da okuduğunuz gibi burada kas yapan kocaman bir gorile dönüşüyor. Bugün burada goril olmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hadi başlayalım. A- aman Allah'ım. Ne kadar da güzel. Şerif suçluyu vurur ve güzel kızı kurtarır. Benim de yapmam gereken bu. Lakin ben güzel kızı kurtarmayacağım. Hulk'ı vuracağım. Daha sonrasında kendimi kurtaracağım. Yani buradaki güzel kız benim. Hey merhabalar, nasılsınız? Çok güzelim ben falan. Geyiği bırakıp vücut geliştirmezsem dayak yiyeceğim dostum. O yüzden hemen şu hareketle başlayalım. Ben daha önceden bunu görmedim ya. Wow. İnanamıyorum. Şuradaki aletin farklı versiyonu. Vay yavrum vay. Bu benim önceden geliştirdiğim spor salonundan farklı. Acele etmem lazım, acele etmem lazım. Hulk buraya gelmeden ben kocaman olmalıyım. Daha sonrasında Hulk'ı dövmeliyim. Yalnız şurada garip bir şey var, gördünüz mü? Ufak bir heykelcik. Ops, şunu bırakalım. Sonra böyle çökelim. Ee, heh, çıktım. Bu ne ya?
Ay şuna bakar mısınız? Bu ne? Merhabalar. Ne kadar da garip bir şey. Telefon var lan. Araklasam mı? <clears throat> Ee, bizim spor <laughs> yapmamız lazım. Yalnız ben yukarıda ne var? Onu da merak ettim. Bir çıkıp bakalım. Oo. <clears throat> Ee, konumuz o değil. Biz yukarıya bakacağız, evet. Burada farklı aletler var. Misal ilk kullandığım alet garipti. Aa, bilardo. Bilardo oynayarak vücut geliştiren oldu mu? Olmamıştır eminim. Aa, koşu bandı. Bunu kullanabiliyor muyuz? A- Aha. Çalışıyor lan. Aa. Harbiden çalışıyor. <laughs> İnanamıyorum. Şuna bakar mısınız? Peki seviye arttırabiliyor muyuz? Ee, yok. Neden arttıramıyoruz? Allah Allah. Aa, belki de biraz çalışmamız lazımdır. Biraz yanlışlıkla kapattım. Biraz çalışırsa... Aa, şimdi de çok açtım. Aa, inanamıyorum dostum. İnanamıyorum. Koşuyorum resmen. <laughs> Bana bakar mısınız? Bar çıldırdı. Aman Allah'ım. Hayır. Yavaşlat. Hayır, daha da hızlandırdım. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Çok fena hızlandırdım dostum. Duramayacağım. Lanet olsun. <laughs> Çok iyi. Aman Allah'ım. Bana bakar mısınız? Bar delirdi resmen. Dostum yavaşlatsın biri şu makineyi. Aa, nerede ya bu? Nerede? Tren yolundan çıktım lakin bulamadım. Lanet olsun. Neredesin örümcek çocuk? Aa, bir kulübe. Buraya mı saklandın yoksa? Örümcek çocuk, örümcek çocuk. Yaramaz örümcek çocuk. Buradasın biliyorum. Çık lan! Aa! Bu evdeysen çık. Yoksa masum insanlara da zarar vereceğim. Örümcek. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Elma! Burada değil. Ama yakınlarda. Eminim. Bulacağım seni. Örümcek çocuk. Bulacağım. Duydun mu beni? Bulacağım seni. Yüz yıl aramam gerekse bile bulacağım. Bulacağım. Raa! Bulacağım. Aa, durdurun artık şu makineyi, durdurun. Huh.
Durdurdum dostum. Lanet olsun. Resmen deli gibi makine kullandım. Ve inanılmaz kaslarım gelişti. Lakin şunlara binmeye cesaretim yok o makineden sonra. Burada neler var ya böyle? Amma çılgın şeyler. Fena. Jacuzzi. Aman Allah'ım. Bunlar Hulk'ın ayak sesleri. Olamaz. Hulk geliyor, Hulk geliyor, Hulk geliyor. Benim acilen vücut geliştirmem lazım, acilen. Daha büyük hareketler yapmam lazım. Daha büyük. Misal böyle ağırlık kaldırmam lazım. Evet evet. Bunlardan birini kaldırmalıyım. Ay lanet olsun. Bu, bu düşündüğümden daha ağırmış. Aa, aman Allah'ım. Şuna bakar mısınız? Bunu kaldırmak için bir goril falan olmanız lazım. Aksi halde bunu kaldırmanız mümkün değil. Dostum, bu spor salonu gerçekten tuhaf. Lanet olsun. Bir yandan trenlerin gölgesinde, bir yandan Hulk'tan dayak yiyeceğim korkusuyla neler yapıyoruz neler. Güç ve korku insanın temel duygularıdır. İkisini bir arada harmanladığınızda önünüze kimse çıkamaz. İnsanlık korktuğu için güçlenmiş, güçlendiği için korkmuştur. O yüzden Spider-Man, hadi dostum, kendine güven. Hulk'a olan korkunu silaha çevirmeye çalış. Evet, gerçek bir usta böyle yapar. Oğlum yalnız ne bar dolduruyorum. Şuna bakar mısınız? Çıldırmış gibi. Aman Allah'ım. Aslında merak ettiğim bir şey var. Ben bunları daha fantastik... Tövbe estağfurullah. Tek elimle tutabiliyorum. Ben harbiden goril oldum galiba. <laughs> Bunu peki şınav çekerken sırtıma koysam her şeyi şu an yapabilirmiş gibi hissediyorum. Kesinlikle. Şınavda deneyeceğim. Aa, hadi bakalım. Oha. Harbiden yapıyorum lan. Bu arada <laughs> sıfır şaka çalışıyor oğlum. İnanamıyorum. Bana burada hayvani bir güç geldi. Wasted wasted yazıyor ama benim wasted olmaya niyetim yok. Kocaman olup Hulk'ı dövmeye niyetim var. Ve onu birazdan gerçekleştirecekmişim gibi hissediyorum. Biraz daha. Aa, burada mısın ha? Burada mısın? Bu eve geri döndün kesin. Görgü tanıkları seni burada görmüş. Spider-Man! Burada değil. Lanet olsun. Neredesin ha? Neredesin? Ben buradan geldim. O zaman sen de böyle gittin. Aha! Bu ne lan? Spor salonu mu o? A Aman Allah'ım. Sen... Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Sırtına bağlamış bir ağırlık. A A aman. Aman Allah'ım.
Spiderman o o ne kadar büyük bir popo. Ne yaptın lan sen? Ve kocaman oldu. Aa, yeşil dev Hulk. Pardon, ah, seni mi ezdim küçük yeşil? Merhabalar Hulk. Nasıl gidiyor bakayım? A, a, aman Allah'ım. Sen Spiderman, bu, bu mekan ne? Sen, sen ne yaptın dostum kendine? Dostum mu? Aa, dostum oldu mu şimdi? Sen böyle dersen nasıl olacak? Biz nasıl dövüşeceğiz? Hulk, ben senin düşmanınım ya. Yok dostum. Ki, kim söyledi bunu? Sen benim düşmanım değil dostumsun. Biz aynı takımdayız. Spiderman, inanamıyorum. Sen o rivayetteki gizli spor salonunu bulmuşsun. Efsanelere göre ormanların içinde eski bir maymun reisi burada spor salonu açmış ve maymunlarını eğitmiş. Daha sonrasında kabilesi saldırıya uğramış ve kabilesini koruyabilmek için tek seçenek olarak ormanın daha derinliklerine gidip gizli bir spor salonu açmakta bulmuş çözümü. O spor salonu bu salon. He, hadi ya. Bunu vallahi senden duydum. E sonra ne olmuş? Ne olacak? Efsaneler doğruysa orada kas geliştiren kocaman gorillere dönüşmüş ve düşmanlarını yiyerek öldürmüş. Ha, bak o olmuş olabilir. Ulan adi Hulk. Sen kimsin? Kimim? Sana kim olduğumu göstereceğim. Efsanelere göre o maymunları dövenler de varmış, biliyor musun? Aa, hadi ya. Peki bundan şeyin haberi var mıymış? Bu gorilin. Ee, aa, gel lan buraya. Gel. Bu ağaçları da kırarım. Seni de kırarım. Gel lan açığa gel. Kocaman oldum artık. Şuna bak. Ormanlara sığmam. Ben devim. Neredesin? Aa, buradasın. Lan böcek kafalı Hulk. Sen ne masal anlatıyorsun? Değişik. Aa. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Lan böyle olmayacak, gel. Seninle biz açılalım en iyisi. Ormanda dövüşmek imkansız. O goriller nasıl dövüşmüşler bilmiyorum ama biz dövüşemeyeceğiz anlaşılan. Ağaçlar falan yıkılıyor. Ne oluyor oğlum? <laughs> Açığa gel, açığa. Açıkta dövüşelim. Aa! Gel lan böyle gel. Burada anlat derdini. Heh, geliyor. Gel lan. Ben artık normal bir Spider-Man değilim. Dur lan şuradan biraz su içeyim.
Denizi bitireceğiz anasını satayım. Geliyor bakın. Gelişi güzel. Bir tane vuracağım. Neredesin oğlum? Çerez gibisin seni. Göremiyorum da. Göremediğim bir şeyle dövüşmem zor olacak ama. Gel bakayım. Ben artık normal değilim. Hulk. Senden dayak yiyeceğimi falan düşünüyorsan. Titan Plane nedir lan? Special atak açtım. Gel bakayım buraya. Yanılıyorsun. Hulk. Aa! O. Oha. Ha. Hulk'ı yedim. <laughs> Yok artık. Hulk'ımı yedim, bekliyorum. Bundan daha iyisini yapabilecek varsa karşıma çıksın. <laughs> Şuna bakar mısınız? Hulk'a tek attım. İnanamıyorum. Hulk'ı bu otobüs gibi yedim. Ben artık devasa, korkunç, örümcek goriliyim. Beni kimse durduramaz. Oğlum çok iyi. Spor salonunda resmen kocaman goril oldum. Ben artık King Kong'um. Gelsin lan Hulk malık. Hiç fark etmez. Nasıl gelebilirim? Midendeyim. Çıkart beni Kong. Örümcek adam çıkart. Sus lan sus. Konuşma. Midemde kal. Ölmemiş hala. Ben bunu bir ara tükürürüm ya da olmadı sıçarım. Bakarız ona artık. Lakin videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Spider-Man ormandaki gizemli ve korkunç büyülü spor salonunu buldu. Orada vücut geliştirdi ve kocaman dev bir goril oldu. Hulk'ı da yedi. Evet, başka düşmanlarım varsa bekliyorum. Hulk'ımı yedim, ben buradayım. Ayrılmıyorum bir yere. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün vücut geliştirme serisine devam ettik. Lakin çok farklı bir yerde ormandaki gizli spor salonunu buldu Spider-Man ve orada kas geliştirdi. Gördüğünüz gibi daha sonrasında ise kocaman yetmiş metre bir gorile dönüştü. Resmen terör estirdi. Hulk'ı tek lokmada yuttu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Burada kas geliştirmesini istediğiniz başka karakterler varsa yorumlara yazın. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben bu bölümden acayip eğlendim. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve size bir donut çizdim. Nasıl ama? Güzeldi değil mi? Bakın bir iğrenç espri daha gelsin mi? Ha ha, Donald Trump'a. Şaka şaka. O kadar pisleşmeyeceğim. Lakin bugün arabamız çok fena pisleşecek arkadaşlar. Bakalım yaptığımız modifiye bir fark yaratmış mı?
Oo, oo. Araba fena kayıyor lan. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar sanırım arabayı bozduk. Yaptık öyle bir şey. Oğlum tövbe estağfurullah, araba yerinde durmuyor lan. Sanırım bu sefer başlığın hakkını vereceğiz arkadaşlar. Sanırım bu sefer Lucifer. Neyse, iğrenç esprilere devam etmeyelim. Sizi daha fazla bekletmeden kırmızı dumanları fark ettiniz mi? Bakın. üç, iki, bir, aşağı düşüyoruz ve ölüyoruz falan. sıfır. Let's go. Son hızını görmek istiyorum arkadaşlar. Son hızını. Oğlum yalnız arabada bir değişiklik var. Vallahi itaat etmiyor arkadaşlar. Şu an araba sürmek o kadar zor ki size tarif edemem. Ne oluyor oğlum? <laughs> Turbosuz beş yüze gidiyoruz. altı yüze çıktık turbosuz. Arkadaşlar sağ sol yapmaktan yemin ediyorum şu an yolu takip edemiyorum. Hayır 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 hayır. Oo, çarpıyorduk neredeyse. Kur'an çarpsın süremiyorum arabayı. <laughs> Arkadaşlar modifiye işe yaradı. Turboya basmıyorum bile. Aa, wow!